Bu videoda oyundaki seri katilin peşine düşeceğiz. Bunu da kendisinin bize onu bulmamız için bıraktığı ipuçlarını takip ederek yapacağız. İlk ipucu Valentine yakınlarında köprü altında bulunuyor. Yani haritada bu konumda kalıyor. Buraya geldiğinizde bu seri katilin insanları ne tarz öldürdüğünü de anlamış olacaksınız. Bedenini parçalara ayırıyor. Bedenin üst kısmını genelde en dikkat çekecek yere asıyor. Duvarlara notlar yazıyor. İpuçlarını da bedenden ayırdığı kafanın ağız kısmına yerleştiriyor. Bu ipucunda bize tahta bir köprüden geçip ağaçlık alana girilen bir görsel bırakmış. Bu görseli atıyoruz çantaya ve ikinci ipucunun olduğu yere geçiyoruz. İkinci ipucu da haritada bu konumda bulunuyor. Yine geldiğinizde yerdeki insan vücudu kalıntılarını göreceksiniz. Yaklaştıkça ağaca asılmış üst bedeni göreceksiniz. Ağacın arka kısmında da ikinci ipucunun olduğu kesik kafayı göreceksiniz. Bu ipucunda da yine köprünün devamı ve taş bir yapı görünüyor. Çantayı atıyoruz ve üçüncü ipucuna geçiyoruz. Bu da haritada bu konumda kalıyor. Büyük bir kaya parçasına asılmış üst beden ve sağa sola dağılmış insan uzuvlarını göreceksiniz. Yandaki kayanın üstündeki kafadan da üçüncü ipucunu alıyoruz. Tüm ipuçlarını birleştirdiğimizde karşımıza böyle bir görsel çıkıyor. Tahta bir köprü, taş bir yapı ve bir kasa şifresi. Bu görselde anlatılan yer haritada tam olarak bu konumda kalıyor. Buraya geldiğinizde bu ipuçlarına sahipseniz haritada soru işareti belirecek ve görev başlayacak. Kilidi açıyoruz ve bodruma iniyoruz. İçeriği biraz araştırınca bir dergiye kendi hakkında yazılmış bir yazı bulacaksınız. Türkçesini yorumlara sabitliyorum. Arka odalara doğru ilerledikçe yine aynı şekilde öldürdüğü bir beden bulacaksınız derken birden arkanıza belirecek ve sert bir yumrukla sizi yere yığacak. Sonra tüm film senaryosundaki gibi uzun uzun konuşmaya başlayacak. O arada kendinize geleceksiniz ve elinize getirdiğiniz bir insan kafasını ona fırlatıp hızlıca elini kolunu iple bağlayacaksınız. Ne oldu bay seri katil, konuşuyordun öyle bıdı bıdı, oldun mu patates? Neyse, sonra yüklenip atıyoruz atımızın arkasına. Koştur koştur Valentine Şerif'ine gidiyoruz. Anlat anlat bitmiyor, vallahi yoruldum. Neyse, Şerif de adamı tam içeri tıkacakken adam Şerif'e saldırıyor. Yeter artık senden çektiklerimiz deyip çekip silahınızı adamı öldürüyorsunuz. Herkes derin bir nefes alıyor. Bunca zahmet karşılığında da Şerif size yirmi dolar veriyor. Onu da yaşananları unutmak için gidip bara sarhoş olarak harcıyorsunuz.